Şampiyonanın her yarışında tüm pilotlar önündeki rakibini geçebilmek için mücadele verdi. Bu geçişler arasında en çok göze çarpanı otodrom yarışında yaşandı. Haluk Özmutlu ve Menderes Okur'un sağlı sollu atağının arasında kalan Kuvvet Erim çaresizdi. Bu kategorideki bir diğer geçiş ise son yarışta Melisa Tayincioğlu'nun Murat Ekinci'yi geçtiği andı. Melisa'nın bu geçişi çok akıllıcaydı.